Merhaba arkadaşlar. Bugün en üzücü modlardan biri. Ve son en kısa olan. Evet. Garcello mod. Bu arada şey, son müziği 30 saniye, 32 mi, 38 mi, 30, yani 30 saniye falan sürüyor bu son. Hala Friday modlardan en kısa şarkılardan biri. Bir mod daha var, o kadar bir şarkısı, o çok kısa. Bir tane daha var. O 16 bu saniye, çok kısa. Yani bu daha uzun. Ne? Neyse, bu dünyanın en üzücü modu. Oğlum ya lan hala ne oluyor lan? Lan oğlum. Ah, açıl. Açıl. Sanki açıl. Tamam. Bu kadar basit. Ya senin ben mouse ama. Burayı söyleyemem. Temsil edebilirim ya da bilmiyorum işte, ne yaparım artık. Friday Sakin mod. Garcello. <laughs> Ya Garcello çok üzücü bir mod ya. Keşke oynamasam. Olmaz. Ya oynamasam. Bu arada ilk defa oynuyorum. Ara biraz bir alıştırma yaptım ama. Mod sayılır mı ondan bilmiyorum. O da yarı yapacağım. Ya şu anda yer. Bilmiyorsanız. Hilesini araştıracağım lan ben. Hemen şöyle akkoratin artık. Entra mode ne ya? Entra modu açtım. Entra modu açınca ne olduğunu bilmedim. Bilmiyorum yani. Ne olabilir? Acaba oradan mı hile açıyor? Hala hile yok abi. Açtım ama ne olduğunu da bilmiyorum. Abi bu nasıl bir şey ya? Uf, orada ne yaptım ben? Aha, işte bu çok yapıyor. Biraz komik olmuş.
Ya bir yapayım oğlum. 61 ıska var. Ölmedim hala. Oha, çok iyi geçiyorum. Yapıyorum. Ah! Ah! 106 ıskal. Ellerim yağlı, korkuyorum. Eller bir yıkayıp geliyor. Evet, ben geldim. Ellerim nasıl ıslak. E şuram. Tamam, tamam geldim. Devam edebiliriz. Ya oğlum. Gıcık oluyorum ya. Bir de başlayacağız. Normalde burada hep yandığımda sinir olurum. Oğlum neden ben ya? Ama diyorum bu modda da hiç kalmadı lan bu arada. Yani çok kaygan. Ya abi kaygan olması çok gıcık. Ya bir de takılmaz oyun ya. Bir de restart. Oğlum Garcello mod çok güzel bir mod ama hep de üzücü. Adam ölmese. <coughs> Bu arada şey. Lan enter'a basmadım, enter ekranına geldim. Tamam yapıyorum. Yapıyorum işte bu. Arkadaşlar bu arada sandalye değiştireceğim bilmiyorsunuz.
Klavye sesleri için üzgünüm. Of! 55 kameramı çok iyi yapıyorum. Direkt yanlış yaptık bu arada. Tamam ya oğlum, yapıyorum işte bu. Yapıyorum. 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 Yaptım. 101, 100, 111 ıskamla. Çok fazla biliyorum. Ve bu videoyu